Tabii akıllara şöyle bir soru geliyor. Efsane diye tabir edilen 640 gibi eski traktörler nasıl balya bağlayabiliyor? Bizim 640'ımız üzerinden örnek vereyim. 2017 yılında Tümosan 7480 300 bin balya bağladıktan sonra kuyruk milinden küçük bir sorun çıkarmıştı. Tamir olana kadar bir tarlada 640'ı kullanarak balya bağlamıştık. Saatte bağlanan balya adetleri oldukça düşüktü ve hidrolik güç çıkışında tek olması büyük sorundu. Yani küçük traktörlerle haşbayla balya bağlamak pek uzun vadeli çözüm sayılmaz. Piyasaya çalışmak pek mantıklı bir karar olmayabilir. Haşbaysız yonca gibi kuru saplarda kendi işinizi görmek ve idare etmek için uygun olabilir diyoruz ve güç ihtiyacına dair olan konumuzu kapatıyoruz. Şimdi gelelim ihtiyacımız olan işlevsel özelliklere. Eğer yonca ve yeşile biçilmiş kuru ot bağlayacaksak bir kabine ihtiyacımız yok. Sadece geceleri soğukta sıkıntı olabilir. Ama ister haşbaylı ister haşbaysız buğday tarzı ürünlerde bağlayacaksanız kesinlikle kabin şart.
E bizim buraya sezonda Adanalılar geliyor. Traktörlerin çoğunda kabin yok.
Dediğinizi duyar gibiyim.